O zaman bir seksen beş artıyla başlayalım. Görelim bakalım ne geliyor. Hop. Hop. Totiv geldi. Başlangıç Totiv'le oldu. Talisca kopya attı. Boniface her pikte var ya. Boniface her pikte var abi. Gerçekten yazık günah. Ya zaten hani onlar bak Taremi, Boniface, Anderson Talisca sürekli bu piklerde var abi. Maalesef ki böyle bir sıkıntı var. Yani fodder alacaksın. Yapacak bir şeyin yok. Yani Talisca'yı değil de yani Taremi almak daha mantıklıydı. Evet, iki tane seksen dört artı pikimiz var. Hemen onları görelim. Hadi abi buradan mı sallıyormuşsun falan. Yok yok, Irene Paredes. Okey okey, uygundur. Ver coşkuyu. Tamam, Bono ve Paredes'le seksen dört pikleri hemen harcadık. otuz coin'likle başlayalım. Bir de otuz coin'den geliyormuş. Şu otuz coin'den bir gün bir promo görebileceğim mi acaba ya? Ver Alexander Arnold'u. Bu iş bitsin. Ver abi Alexander Arnold'u, bu iş bitsin. Bu yükseltmeler geldiyse var ya. Evet, yedide seksen üç on paketi var. Hadi. Zorla biraz kendini oyun. Yine Odegaard. Yine Odegaard. Yine Odegaard. seksen üç on paketi beşte. Hadi şunlardan bir tane at. Gene mi Odegaard geliyor? Hemen orta saha yükseltme. Hemen orta saha yükseltme. Acil. Çift double double double. Bir tane de şey at, Totiv at. Renard. Odegaard çiftledi. Evet, beş orta saha paketi önemli bir paket. beş geldi. Oğlum bir kere mavi yan lan. Toni Kroos attın da bir kere mavi yan. At bir tane duble atalım. Duble de yok. Duble bile yok. on yedi yok ki Görkem'im. Kabul dedi evvel. Liga liga liga. Totiv mi attın? Helal. Buradan Totiv güzel. Yükseltmeden Totiv'i aldık, iyi oldu. Athletic Club. Alex Berenguer. Neyse. Y'ye az kaldı abi. Y olayına az kaldı. Çok az kaldı. Forsaken Me dört dedi. Ama seksen üç on paketinde yine bir şey. Gene Odegaard geliyor. Bu oyun normal mi ya? Reiten ve Odegaard. Bir orta saha daha yapacağız. Orta saha paketi geliyor. Hadi abi ver bu sefer Totti.
Bruno Fernandes. Duble atmazsın zaten de. seksen üç artı on ya. seksen üç artı on. İkisi de aynı atar en kötü. Hadi aslan parçası be. Şu adamı bir sevindiremedik ki bize de yazıklar olsun abi. Ver Harry Kane'i ver. Ver bebeğim Harry Kane'i. Çok kalbimiz kırık. doksan Harry Kane. Bir renk göremedim. Ne oldu böyle, ne yapmak gerekiyor? Vallahi abi. Evet abi görelim. Güzel üç paket, bir tane de ikonumuz var. Sendeyiz. Hadi abi yapıştır yapıştır hadi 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 hadi. Geciktik. Güzel bir M D O. Sergio Busquets geliyor. Hadi abim. Sercan'ım aleykümselam. Hoş geldin. Evet seksen üç çarpı ikiden bir toti mi? Yok canım daha neler. Evet Hüseyin şimdi ikonun kralını çekecek. Gabriel Jesus gitti. Bakalım ne geliyor? Geliyor. Oo, Davor Şuker mi? Davor mu? Demek ki neymiş? otuz beşinci seviye ödülünden ikon alınmazmış. Alınmazmış abi, bunu gördük. Alınmazmış. Gelsin Liga F'ler görelim. Liga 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 Liga. Hop Ter Stegen yüksek adam. Hadi bakalım aslanlar. Ver abi coşkuyu. Ver. Şimdi o elli bir çarpı ve yirmi yedi çarpı paketlerinin, yani seksen dokuzluk ve seksen sekizlik oyuncuların derken. Evet gönder. Eyvallah vericim, cansın abi. Nacho. Hadi be, araya bir tane be yükseltmeden, hadi be abi. Görelim abi seksen dört beş paketi, hadi be. Ah be ah be. Niye yüzümüz gülmüyor ya? Çifle bari, çifle bari. Heh. Bunu yap bize bari ya. Gerçekten. Modric'le beraber Pareo'da sahnede güzel bir açılış olsun. altı geliyor seksen dört çarpı dört. Yapar mısın bunu bize? Yapamadı. seksen dört çarpı dört Totti günlük görevinden gelen paket. Bir Ter Stegen attı, bir elli bir çarpı gelir. Ya da Alex Morgan'ı mı bitiririz? Öyle bir şey olabilir yani. Evet tek seksen dokuzdu zaten.
Evet, bir hediye aboneliğe yirmi yedide premium yükseltme var. Premium. yirmi beş Erzurum. Okey, uygundur. Evet, Hype Train başarımız seviye beş. Gönderdim abi çuf çufu. Herkes çuf çufu paylaşabilir. Yine Leicester verdi. Arsenal. Evet, otuz coin'i görelim. Müller'dir büyük ihtimalle ama. Hadi abi on altı. Aynı oyuncuları atma. Farklı oyuncuları at, birazcık tadı çıksın. Galton. Galton. Gittik. Premium yükseltmeyi açtık. Açmaz olamıydık. Onana verdi. Bir toti arıyoruz. Bugün en azından bir toti. Bir. Oo, seksen dört beş paketi. Hadi abi ver seksen dört beşten bir tanecik. Ver artık, ver. Ako bu paket ikimiz için. on altı plaka olsun, olsun abi. Hadi lan. Hadi be. Estağfurullah Murat'ım, ne de olur mu öyle şey ya? Maksat muhabbet olsun be baboli. beşi görüyor muyuz? Görelim beşi. Metehan beş demiş. Evet. Evet evet evet. Bellingham attı. Ne attın? Ne attın? Ne attın? İlk tutu geldi hadi. Oberdorf be. Ulan bir tane Oberdorf, Oberdorf'tur ya. Geldi Oberdorf ya. Süper. En sevdiğimiz oyuncu geldi. En sevdiğimiz oyuncu geldi abi. En sevdiğimiz oyuncu geldi. Çok seviyoruz abi Oberdorf'u. Umut'a haber verin hemen. Bay N C R'ye haberdar, <laughs> haberdar. Oberdorf videosu geliyor. Gelsin gelsin, sıkıntı yok. Onun canı sağ olsun abi. Onun canı sağ olsun. Sayaç çalıştı. Hayırlı olsun. Oğlum bir Bellingham falan çıksaydı aradan var ya, efsanevi olabilirdi. Şükür ya. Metehan'cığım beş yüz P P'n hayırlı olsun kardeşim benim. Sayaç'ı uyandırdık. Birledik abi. Çok güzel ya. Harika. Şut olmasa da tam C D M'e ihtiyacımız vardı. C D M'imiz var artık. Hiç konu kapanmıştır. Artık C D M aramayacağız. Yok şeyi, yazı modu o. İlk diyor Oberdorf'u.